Merhaba arkadaşlar, Meryy 1712 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi burada verigata olan kalp kalbe karşı çiçeğimi göstermek istiyorum. Bakın bunu ben 3 hafta falan olmuştu, ekmiştim. Çok güzel tutmuş. Bakın böyle mini mini yapraklar veriyor. Şöyle göstermek istiyorum onu. Artı arkasında da kaktüsler var. Şurada da milliğim var. Milliğim gördüğünüz gibi yapraklarını sarartıyor. Önceden o şu köşedeydi. Orada büyüyorlardı. Onun ben yerini değiştirdim ve milliler yerini değiştirdiğiniz zaman anında hemen yapraklarını dökmeye, sarartmaya başlıyor. Onu da buradan göstereyim size. Artı bir de havalar bayağı soğudu artık. Yavaş yavaş onun aslında içeriye geçmesi gerekiyor. Çünkü bayağı bayağı soğudu. Şöyle de göstereyim. Evet bakın. Kalp kalbe karşı adı üstünde. Gerçekten de öyle. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Alçımı soranlar, kolumun durumunu soranlar var. Alçım çıktı. Ama maalesef çıkmak zorunda kaldı. Öyle söyleyeyim. Daha tam elimi devreye sokamıyorum. Yani tam bir şekilde şey demiyorum. Ondan da fark ettiyseniz de yorumlarda kısa kısa mesajlar yazıyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Bunun da sebebi çok yazamıyorum. Onu da buradan iletmiş olayım. Biraz sonra sizlere ben şu taraftaki, şuradaki, yani şu sardunyaları göstereceğim. Bakın burası böyle. Sardunyaları biraz sonra öne çıkaracağım. Ondan sonra oradaki sardunyaların da size durumlarını anlatmak istiyorum. Ne durumdalar? Vatandaş ziyaret ediyor mu? İnanın hiçbir fikrim yok. Çünkü onlar altta kaldığı için ben göremiyorum. Birazdan sardunyaları göstereceğim size.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi sardunyaları aşağıdan şimdi böyle yukarıya çıkardım. Şöyle de görmenizi istiyorum. Bakın sardunyaların son durumları. Artık bu bayağı bir şekilde bakın yaprak sarartmaya başlamış. Şöyle göstereyim size ben. Bakın aşağıda olduğu halde bayağı bir şekilde aslında sulanacak ama yağmur da yağıyor bu aralar. Şöyle hem de yapraklarını alayım ben sizinle. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel büyüdü. Alt tarafta kalıyor bunlar. Şöyle yapalım. Şöyle görmenizi istiyorum. Bakın. Bakın şurada hatta çiçek açmış. Renginin güzelliğine bakın. Halen açmaya devam ediyor. Bakın.
Şöyle yavaş yavaş sizlere göstereyim. Gerçekten bu yıl benim balkonda sardunya senesiymiş, öyle söyleyeyim. Bunları kışın ben ne yapacağım? Bunları kışın şöyle budayacağım. Ve bu saksılardan çıkaracağım hepsini. Bir büyük saksıya ekeceğim hepsini bir arada. Ve onları dinlendirmeye geçireceğim. Şöyle gidelim. Bakın burada da beyaz olanı var. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Dış seslerden içinde kusura bakmayın. Çünkü dışarıda tamir var. Bakın şunun güzelliğine bakın. Halen açıyor bunlar bende. Yalnız yaprak sarartmışlar. Onları ben biraz sonra alırım. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi yapraklar artık dökülmeye başlıyor. Şöyle gidelim. Bakın bu da bir özel bir sardunya. Ama bu bayağı sulanacak. Bunu artık yukarıda asılıydı bu. Şurada asılıydı orada. Onu biraz aşağı indireceğim. Yağmur suyu alsın çünkü. Bakın. Şöyle. Bakın burada da bir tür değişik türü var. Altta bir tane daha var hatta. Şöyle çevirebilirsem bakın. O da orada büyüyor. Şimdi uçurmayayım da saksıyı. Heh. Şöyle göstereyim size. Gelelim bu tarafa. Vatandaşın en sevdiği saksı bu. Bakalım ne var ne yok. Gördüğünüz gibi orada yemin ediyorum bu saksıda artık neler çıkacak bilmiyorum seneye. Bakın orada yine şey yapmış. Burayı hep sürekli burayı deliyor. Ben burayı böyle dolduruyorum. Neyse biraz sonra yine doldururum orayı ben. Bakın bu da böyle. Ups. Şöyle göstereyim size. Çiçeğin muhteşemliğine bakın. Halen açıyor orada. Şöyle. Bir de burada kırmızı var. Şöyle göstereyim size. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi vatandaş ziyaret etmeye devam ediyor. Evet. Neyse yapacak bir şey yok. Etsin artık o da. Şöyle alayım. Şöyle göstereyim. Bakın havanın ne kadar bulutlu olduğunu göstereyim size ben. Çok soğudu havalar. Bayağı bir şekilde yağmur yağıyor. Ama bakın buraya vurmuş yağmur. Öbür tarafı hiç vurmamış sanki. Şöyle de şurada da tesbih çiçeğim halen dışarıda bende. Şöyle göstereyim size durumlarını. Sardunyanın son halleri. Dediğim gibi bunları hepsini budayacağım ben. Bir saksıya ekip seneye tekrar ilkbaharda tekrar ekimini yapacağım. Öyle koruyacağım. Şöyle göstereyim size ben.
Yani bu vatandaş gelip gittikçe <laughs> bu sardunyaları sanırım gübre gibi oldu artık. Yani bakalım burada ne var ne yok. Burada şuralara kaktüsler koymuştum. Onların biraz sonra ben temizlerim. Ama böyle sardunyaların son halleri ben de bu şekilde şöyle görmenizi istedim. Yani şurada da benim sevdiğim saksım var. Bakın o da yağmur yiyince nasıl morlaştı şuraları. Şöyle göstereyim. Yağmur yiyince bu böyle oluyor. Bakar mısınız güzelliğine maşallah. Bakın bu taraf yağmur yemiş. Şu taraf yememiş. Böyle. Evet, sardunyalarımızın son halleri bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada da bu güzelliklerim. Kaktüsler. Bunları bir gün artık ayrı bir video yapacağım. Nasıl koruyacağımı ilgili. Ama bunun rengi çok güzel. Bakar mısınız? Bu Meryem çiçeği çok güzel bir rengi var. Muhteşem. Bunu ben sabahları saat 7'de falan alttan suluyorum. Ama çok sevdiği yerini. Çok da güzel gelişiyor. Ve orada da sararan bir milliğimiz var. <laughs> Yani artık milliler dışarıdaysa, yani Almanya'da olanlara söyleyeyim ben bunu özellikle, içeriye alınsa iyi olacak. Çünkü gerçekten havalar çok soğudu ve bunlar eksi 5'ten sonra içeriye alınsa iyi olur. Gördüğünüz gibi yapraklarını sarartmaya başladı artık. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan buraya koyuyorum onları genelde hep şöyle. Şu taraftalar, yani burası boş oluyor. Şöyle. Çünkü önlerine sukulentleri koyuyorum. Bakın şöyle. Hem de bu şeyleri göstermiş olmuş olurum bu şeylikle de. Bakın. Böyle onları öyle tutturuyorum. Şurası da şöyle. Şunları da şöyle yaptım. Biraz su alsınlar. Yağmur suyu iyi gelir. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.